Bugünkü Adana yarışında herkese başarılar dileriz.
Şehir Adana, koşu numarası bir, tarih yedi Aralık iki bin yirmi beş. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar yedi numaralı at, üç numaralı at, bir numaralı at ve dört numaralı at. Yazılımımız buradaki performans verilerine, A G F ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada üç numaralı at ve altı numaralı at ve en son olarak da sekiz numaralı at, beş numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, koşu numarası iki. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar üç numaralı at, bir numaralı at, altı numaralı at, iki numaralı at ve beş numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada üç numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız altı numaralı at, iki numaralı at ve en son olarak da beş numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, koşu numarası üç. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at, beş numaralı at ve altı numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada üç numaralı at ve dört numaralı at ve en son olarak da altı numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, dört.
koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar beş numaralı at ve iki numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dört numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız iki numaralı at ve en son olarak da üç numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, beş.
koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar üç numaralı at, dört numaralı at, bir numaralı at ve dokuz numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dört numaralı at ve üç numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız beş numaralı at ve en son olarak da dokuz numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, altı.
koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at, bir numaralı at, dokuz numaralı at, beş numaralı at ve dört numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada bir numaralı at, beş numaralı at ve sekiz numaralı at ve en son olarak da dört numaralı at yazabilirsiniz.